Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Bitcoin evet red yedi. Bitcoin ile ilgili çok kısa bir değerlendirme. Floki ile ilgili, Pepe ile ilgili, Dogecoin ile ilgili, Fil ve tlm ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Grafiksel olarak şu an için görmesi gereken rakamların bazıları görüldü, bazıları red yedi arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tabii ki Bitcoin'di. Arkadaşlar çalışma yapıyoruz da tabii ki çok fazla video çekemedim. En son video attığım zaman 3 gün geçmişti arada. Ama tabii ki Telegram grubunda, aşağıdaki Telegram grubuna mutlaka katılın. Orada size dönüş yapıyorum arkadaşlar. Kısa sürede sorduklarınızla ilgili, Bitcoin'in kritik süreci girip girmemesiyle ilgili. Ve çalıştığımız rakamlara bakıyorum arkadaşlar da iyi çalışıyoruz ya. <laughs> Hani diyorum ya size verdiğim rakamlar bunun üzerine atarsa gerisi gelecek diyorum. O rakamı görüyor, red yiyor. Verdiğim rakamları çok sıkı takip edin arkadaşlar. Başka kanalların verdiği rakamlar gibi değildir. O rakamın üzerine atarsa altcoin'lerin sonrası gelecekti ama maalesef ki atamadı, red yedi. Bir de şu var. Çok ufak satışlarda da tekrardan varyansını eden arkadaşlarımız var. Arkadaşlar bu satışlar normal yani. Bu satışlar olması gereken satışlar ve normal. Çok sıkıntı değil. Videoya başlamadan önce sadece burada rakamları vermeden önce şunu da söylemem lazım. Bitcoin'de arkadaşlar 53K, 55K diyorsunuz ya. Ben onu bir önceki videomda söylemiştim. Görülen en kötü yeri şu an için aktif olarak görülen en kötü yeri demiştim ya. O bölgeler hala aktif arkadaşlar. Kapalı değil yani. Yani oraları test etmeyecek diye bir kural yok. 56K oldu şu an için. Ara destekler yaklaşık 55.000 diyelim buna. Ve aşağıda 53K, 53.478'ler şu an için aktif olan rakamlar. Evet, hala maalesef ki aktif arkadaşlar. Yani bu rakamları görmeyecek diye bir kural yok. Görecek diye de bir şart yok. İlla buralara gelecek diye. Fakat bunu daha önce de söylemiştim. Yukarıdaki kritik rakamları kıramazsa aşağılarda satış yiyebilir. Kanal zirvesi diyorum ya arkadaşlar ben size. Kanal zirvesi. İşte bunlar kanal zirveleridir. Ara destek ve ara dirençler değildir. Bunlar çok önemli rakamlardır. Yeni trende geçtiği rakamlardır. Kıramadık işte bunu maalesef ki. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra bu kanal destekler içinde gel git yapacak arkadaşlar. Biz bunu takip edeceğiz. Şimdi kötüyle başlayalım. Aşağıda kötü olarak görülen bölgeleri az önce verdim. Hani gelirse, sert satışlar gelirse, üçüncü bir satış dalgası daha gelirse şu an için aktif olarak görülen en kötü yeri. Hani gelebileceği rakamları bilin diye. Gelmezse zaten problem yok. 64.506 var. Ve arkadaşlar 63.676 şu an için görülen bölgeler. Burada biz neyi takip edeceğiz? 63.630'un üzerinde kalması lazım. Altına sarkabilir. Altına sarkarsa da şu önemli. 4 saat ve bir günlük bir kapanış yaparsa bu daha da aşağıdaki destekleri, daha önce test ettiği destekleri kadar çekilmesine neden olabilir. Buna çok dikkat edin. Yukarıda kaldığı zaman sıkıntı yok demektir.
Tekrardan üst kanalı zorlar. Aşağıda arkadaşlar kötü senaryo gerçekleşti. 62.180 ve şu an için 61.247 ve şu an takip bölgesi arkadaşlar günlük ve haftalık bazda 60.198. Bir anda gelirse bu rakamları test eder. Peki yukarıda neye bakmamız lazım? Yukarıda arkadaşlar işte bu kritik direnç var ya. Bu kritik direnci bir kere kırmamız lazım. Kırmazsak olmaz. Kırmazsak işte Bitcoin'de altcoin'ler o kritik dirençlerinde gelir, takılır, durur, satış yer. Daha üst kanala çıkmazlar. 67.161 ara direnç bölgesi. Özür dilerim 60, evet doğru 67.000 arkadaşlar. 68.184 ara direnç bölgesi 68.974 ara direnç bölgesi 70.126. Şurada da ufak bir direncimiz var arkadaşlar. 71.709 ve kanal zirvesi. Aşağıdaki kanalda takıldık. İşte bu kanalın zirvesi de %10 yukarısı 72.697. Bakınız arkadaşlar, bu kısa vadeli işlemlerde görebileceği, test edebileceği rakamlar. Bitcoin, tekrar altını çiziyorum. 85K'ları test edecek, 120K'ları görecek, 140K'ları görecek. Şu anın konusu değil. 3 günün 5 günün konusu değil ama aşağı bile gelse, buradan 53K'lara bile gelse o rakamları görecek. Bitmiştir arkadaşlar. Test eder yani. Video çok uzun olmasını istemiyorum ama çok analiz olduğu için de birazcık uzun olabilir. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Gelelim Floki'ye. Şimdi Floki'yi soruyorsunuz. Floki arkadaşlar yani öncelikle düşüş yaşadıktan sonra, ciddi bir düşüş yaşadıktan sonra ne yaptılar? Şu hareketi yaptılar. %70'e yakın bir düşüş yaşadı. Sonra dip bölgeyi temas ettikten sonra 20x yaptı. Evet. 20x yükseldi. Çok kısa süre zarfında. Şu an için hala trendi yukarı, yukarıda gidebileceği, test edebileceği daha yukarıdaki seviyeler var. Fakat bundan sonraki süreçte Bitcoin ile bağımlı gidiyor arkadaşlar. Bakın bu hareketlerinde Bitcoin'den bağımsızdı. Bitcoin satış yediği zaman da çıkıyordu. Problem yok. Ama şu an itibariyle Bitcoin'le bağlı. Bakın Bitcoin yukarıda işte şu direnci kıramadı. Ne oldu? Floki de o direnci kıramadı. Bitcoin kırsaydı, üzerine atsaydı Floki de kıracaktı. Pepe'ye sordunuz. Pepe de kıracaktı arkadaşlar. Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Hepsi Bitcoin'e bakıyor. Yani Bitcoin kıracak mı, üstüne atacak mı? Ben size diyorum ya, bana hani sert satışlarda bana destek ve direnç soruyorsunuz. Hocam nerelere kadar gelebilir? Nerelerde satış yer? Ben size ne diyorum? Bu gibi durumlarda özellikle Bitcoin çok sert hareket ettiği zaman aşağı ya da yukarı yönlü siz şeye bakın arkadaşlar, özellikle aşağı yönlü hareketinde. Bitcoin'e bakın diyorum. Niye? Bitcoin'in destek bölgesi aynı zamanda sizin o aldığınız altcoin'in destek bölgesidir. Bakmanıza gerek yok başka bir şeyi. Bitcoin tutunabildi mi? Yataya sardım, işte bu bölgede destek atacaksın. Bitmiştir. Satış bölgesi gördünüz mü arkadaşlar? Tamamen Bitcoin'le aynı yani. Dakikalık mumlar bile aynıdır.
Bağımlı hareket edenler için söylüyorum. Bazı tabii ki bağımsız hareket ettirdikleri de oluyor. Parayı basıyorsun, çıkarıyorsun. Yukarıda arkadaşlar 182 var. 182'yi kırdıktan sonra bu da tabii ki hepsi Bitcoin'e bağlı. 198'i var. %27 yukarısı var. 221'i var. Floki'de bunlar görülecek arkadaşlar. 232'si var. Ara dirençleri direkt es geçiyor. Bakın Floki'de benim şu an için beklediğim bir yer. %244 yukarısı. Ama bunların şartları Bitcoin'e bağlı arkadaşlar. Bitcoin'siz olmaz. 575. Tabii ki Bitcoin ne yapar? Üst kanala gider. Yavaş yavaş 85K'lara yolculuk başlatır. İşte o zaman da Floki'de bu rakamlar test edebilir. Bekleyene sabredene para var arkadaşlar. Aşağıda Bitcoin satış yedi. Floki'de satış yiyecek. Tabii ki. Ne olur aşağıda 149'u var. 144'ü var. Çekilebileceği bölgeler. 136'sı var. Çok fazla uzun video olmasını istemiyorum. 125'i var. Böyle olmasına rağmen yine uzun video olacak arkadaşlar. Evet, gelelim Pepe'ye. Pepe'de arkadaşlar o satışta dipten sonra tekrardan bir yükseliş, yaklaşık %78'e yakın bir yukarı yönlü hareket başlattı. Pepe birazcık daha fazla kazandırdı Floki'ye göre. İşte arkadaşlar ara dirençte takıldı. Ana kanal direncinde değil, ara dirençte takıldı. Yukarıda 734'ü var arkadaşlar. İyi senaryoda. Ara dirençleri de var ama 775'i var. 816'sı var. Grupta yazmış hocam 1000. Yani 919 evet. Bu da var arkadaşlar. Binler de var. 1019 evet var. Ama tabii ki dediğim gibi bunların hepsinin şartı Bitcoin'e bağlı. 1090. Bunda da arkadaşlar bunun da tabii ki Bitcoin şartına bağlı olmak üzere bu da güzel primlendi ama bunda da hakeza Floki hemen hemen aynı arkadaşlar. Kanal zirveleri. Ana kanal zirveleri aynı. %250'ye yakın rakamlar. Aşağısını vermedim. Aşağısını benzeri bir satış olursa aynı destekleri tekrardan çekilir arkadaşlar. 642, %20 aşağısı 533, 454 ve bu destekte zayıf destekte tutundu aslında. 386. Bakın arkadaşlar şuna dikkat edin. Evet, siz de bu konuda tamamen aynı fikirdeyim. Bitcoin satış yediği zaman %15, %20 satış yediği zaman altcoin'ler çok hızlı şekilde satışıyor. Aynen buralarda olduğu gibi. Günlük bazda 2 günde %40 kaybettirebiliyor. Bitcoin %20 yukarı çıksa, %25 yukarı çıksa aynı oranda yukarı çıkmıyorlar. Yani hızlı şekilde 2 günlük süreç zarfında yukarı çıkmıyorlar maalesef ki. Yavaş yavaş çıkıyorlar ama satış yerken hızlı satış yiyorlar. Bu durumda yapabileceğiniz en iyi önlem Her zaman için nakit, bir miktar nakit arkadaşlar. Bakın bu nakiti değerlendiren, elinde nakit tutanların avantajı ne oldu? Şurada 10 günlük, 12 günlük süreç zarfında %60, %70, %80 kafadan kar aldınız. Ama normal yatay seyirli bir piyasada böyle 12 günde %70 karı her zaman alamazsınız arkadaşlar. Kazandırmazlar. Ama sert düşüşü yakaladığınız zaman, nakitle girebildiğiniz zaman sert düşüşe bu tarz avantajları var. Bunun için de tabii ki bunun süresini, zamanını net olarak kimse bilemez. Şu saatte şu gün düşecek diye bir kural yoktur arkadaşlar. Daha doğrusu biz bilemeyiz. Sinyallerini alabilirsin ama saatini net olarak bilemezsin. Her türlü ihtimale karşı elinde nakit bırakırsın. Kafan rahat olur. Gelelim Dogecoin'e. Arkadaşlar Dogecoin'de maalesef ki bu da etkilendi. Bitcoin iyi devam etseydi bakın kritik dirençlerini kırıp, çünkü güçlü dirençleri vardı arkadaşlar. Güçlü dirençleri kırdı. Bir şey kalmadı. Yukarıdaki dirençler nispeten daha da zayıftı. Alt dirençlere göre ama maalesef ki satış yedi. Şimdi büyük senaryoya baktığımız zaman Dogecoin'de bakın arkadaşlar, sadece büyük senaryoya bakmak istiyorum. Evet, %60'lar görülüyor. Yani %60'lar dediğimiz rakamlar arkadaşlar 0.253'ler. Test edebileceği rakamlar %145 yaklaşık yukarısı 380'ler. 380'in üzerine atabilirse burada yeni bir kanala gidecek. Yeni kanalda da %300'lere kadar. Ama bu yani bir günün, iki günün, üç günün konusu değil ki arkadaşlar. Değil. %83 aynen tlm gibi bu da yükseldi. %83 civarında bir yükseliş yapmış. Şimdi gelelim haftalık ve günlük bazdaki hareketlerine. Maalesef ki ne yaptık? Direncin altında kaldı arkadaşlar. Daha doğrusu desteğin altında kalmış oldu. Ara destek bölgeleri satış devam ederse 0.154, 0.150, 0.147, 0.143 ve şu an için görülen kötü bölgesi 0.137 arkadaşlar. Yukarı atabilirsek yukarıda ara direncimiz 140, 163. Ya bunları ben yani %30, %40 değil de bunları bekleyeceksen en az bir %40, %50 bekleyeceksin arkadaşlar ya da birkaç x bekleyeceksin. Bu bölgeler sadece şu an verdiğim bölgeler ne işe yarar? Bu verdiğim bölgeler kısmi satış yapmaya yarayabilir. Yani o bölgelerde takılır, satış yer. Tekrar aşağıdaki destekleri test eder. Kısmi satış yaparsın, biraz nakit ayırırsın. Bu şekilde olabilir ya da tamamen de bekleyebilirsin. O sana kalmış ama bunun bir eksi tarafı var. Şimdi birazdan tlm örneğinde anlatacağım arkadaşlar. Bu olayın bir eksi tarafı var. Bu her zaman böyle olmuyor. 0.173'ü var. 0.179'u var. Bu kanalı kırarsa arkadaşlar ara direnç bölgeleri 0.186 ve şu an için %25, %26 yukarısı 0.2'si var arkadaşlar.
Bunda da tabii ki uzun vade olarak neyi var? Ne zaman yaptıracaklar? Bunu yaptıracakları zaman belli arkadaşlar. Bitcoin o mega boğa bölgesini kırdıktan sonra 85K ve üzerine attıktan sonra güvenli bölgelere geçtikten sonra piyasada güven oluştuktan sonra işte bunda da şu gördüğünüz rakamlar 10x'ler var. Ama ben daha önceki çalışmalarımda, daha önceki size söylediğim yorumlarda şunu söylüyordum. Ne diyordum? Diyordum ki arkadaşlar yeni projeler özellikle sağlam olan, tabii ki her projeden bahsetmiyorum. Yatırımcısına çok fazla kazandıracak. Kazandırıyor mu arkadaşlar? Kazandırıyor. Bakın burada 10x görülüyor. Bazılarında 60x, 70x, 80x'leri var. Geçenlerde videosunu çektik, size anlattım. Bakın ne dedim arkadaşlar? 80 kat yükselmiş. Daha 300 kata kadar da şey var, hedefi var Mega Boğa'da. Hangisiydi o? FET miydi arkadaşlar? En son bir çalışma yapmıştım ama. Şimdi bunun şu an için görülen rakamları bu ama FET'in çok fazla. Bazı coinlerde muazzam bir karlılık oranı var. Tabii ki yaparsa. Grafiksel olarak görebileceği rakamlar. Ama bunu ne zaman gösterirler? Süresini bilemeyiz arkadaşlar. Mesela geçenlerde çok örnek verdim. Binlerce kat yükselmiş projeler. Bakıyorsun binlerce kat arkadaşlar. 3000 kattan fazla yükselmiş. Neredeyse 4000 kat yükselmiş. Ama bunu tabii ki bir günde iki günde yapmamış. 2 yılda, 3 yılda yapmış. Şimdi fil var sırada ama filden önce hani size şu örneği vermek istedim ya. Hani satmadığınız zaman ne oluyor? Kısmi kar almadığınız zaman ne oluyor? Örneğini TLM'de vermem lazım. TLM'de arkadaşlar bakın bu doji mumu yakmıştı. Ben Telegram grubunda da paylaştım bunu. Ses kaydı olarak da atmıştım. Video çekmiş olabilirim bilmiyorum ama videoda çektim muhtemelen arkadaşlar. Bakın bu şey var ya, artık karar mumuydu bu? Ve çok diplerde olduğunu söylemiştim. Beklentilerimde yazmıştım arkadaşlar. 1x'e kadar demiştim ama tabii ki çok daha fazlasını verdi. İşte bunu verdi. %178. Yaklaşık Dogecoin'le hemen hemen aynı arkadaşlar. Peki ne oldu sonra? Şu oldu arkadaşlar. Eğer ki o kritik süreçte, o kritik rakamlarda kar almadıysanız tahta o aldığınız kar geri aldı sizden. Komplesini aldı. Hiç affetmedi. Hepsini aldı. Aylık bazda baktığınız zaman hepsini geri aldı. Ama sinyallerde, satış sinyalleri yediği bölgelerde size verdiğim direnç bölgelerini takip ettiyseniz, tabii ki o zaman Bitcoin'e de bakmak lazım. %41 satış yedi. Bakın iki yerde alsat yaparsanız, iki yerde alsat yaparsanız zaten ben dip bölgeyi vermiştim size. Ya dibi test etti. <laughs> Yukarıdaki rakamları da verdim. İki yerde alsat yaptığınız zaman burada en az 4x'e yakın bir kar elde etmiş olacaksınız. Ama hiçbir şey yapmadınız. Ben uzun vadeciyim, bırakırım. Hani bazıları var ya, YouTube videosu çekiyorlar ya, düşse de benim umurumda değil. Ne demek umurumda değil ya. Burada paranı 2x yapmışım neredeyse. Al sat yaptıysam paranı neredeyse 4x yakalama fırsatı olmuş. Yani örnek veriyorum.
Örnek veriyorum arkadaşlar, 10.000 dolarlık bir işlem yaptın. Paran ne oldu arkadaşlar? 20.000 dolar oldu. Aşağıda alsat yaptın, 30.000 dolar oldu. Şu an tekrar dip bölgeyi test etti. Aynı bölgeye geldiği zaman, yani 2x yaptığı zaman senin 50.000 doların 100.000 dolar olacak. Bakın 10x yapacak. Şu kısa vadeli aylık bazda bile iki tane işlemle paranı 100.000 dolar yapabilme imkanı buldun. Ama satmadın. Tekrar 10.000 dolar tekrar oldu arkadaşlar. Bakın aynı bölgeyi tekrar test etti. Bakın aynı bölgeyi. Arada fark yok. Sadece bir mum üstünde. Bırak. Maalesef ki şu an için böyle arkadaşlar. Bitcoin böyle 85K bu mega boğa bölgesini geçmeden bu altcoin'ler evet kazandıracaklar ama işinizi bilmediğiniz zaman tekrar o kazandırdığınız paraları tahtalar sizin cebinizden alıyor. <laughs> O portföyünüzdeki portföyünüz zaten sizin cebiniz oluyor. Oradan tekrar çekiyor arkadaşlar. Azalıyor. Sinir bozucu bir süreç. Doğru ama size ısrarla altını çize çize söylüyorum ya, kısmi satış deme sebebim de bu arkadaşlar. Tamamını satmayabilirsin ama kısmi satış yapılabilir. Çok kar aldıysan yarısını satarsın. Bakın %170 neredeyse 2x yapmış neredeyse. %75'ini satsan artık senin için bedava bir TLM var burada. 10.000 dolarlık bedava TLM'ydi. Hiç bakmazsın. O zaman problem yok. Ama bu durumda maalesef ki yapmazsan bakmazsan bu olur. TLM tekrar ne yapacak? Tekrar aynı bölgeleri test edecek. Tekrar test edecek ama bir de şunu yapın arkadaşlar. Bu rakamları vermeden önce bu önemli. Çok fazla daldan dala atlamayın. Böyle sağlam 10 tane 20 tane projeyi takip edin. Düzenli takip edin ama. Yani günlük bazda, haftalık bazda indir rakamları, zaten destek ve dirençleri ben satış yiyeceği bölgeleri zaten size veriyorum. Tepki alımı geleceği bölgeleri zaten size veriyorum. Grubumuz var arkadaşlar. Arşiv grubu var. Ücretsiz bir gruptur. Dahil olabilirsiniz. Sizin yapmanız gereken sadece takip edeceksiniz. Bu kadar. Panik işleme gerek yok zaten. Hiç problem değil. Emin olun ki arkadaşlar gelir dediğimiz rakamları geliyor. Geliyor. Şimdi gelmiyor. 3 hafta sonra geliyor. Şimdi gelmiyor. 45 gün sonra geliyor ama bir şekilde geliyor. Getiriyorlar arkadaşlar. Bakın 2 mumda getiriyorlar. 2 mumda. 1,5 ayda çıktığı rakamı 2 mumda getiriyor. Böyle. Ya gelmez dediğin rakamlar 2 günde geliyor yani. Peki şimdi ne var arkadaşlar? Şimdi şu var. 1. Ara direnç. %4 yukarısı. 1835. Artık milim milim çıkacak. Düşerken deli gibi satış yiyecekler. 2 günde %30, %40, %50 kaybettirecek ama çıkarken %50'yi almak için en az bir ay geçmesi lazım. Bekletecek yani. Niye satış yedi arkadaşlar? Çünkü Bitcoin o direnci kıramadı. Kanal direncini kıramadı. Satış yedi o yüzden dolayı. Ama TLM gene sağlam duruyor şu an için. 1952 arkadaşlar. TLM'nin ben uzun vade hedefini atmıştım. Gerekirse bu videoda bir daha hatırlatma yapayım arkadaşlar. Beklediğim uzun vade hedefi 2084.
2185 %23 yukarısı. Eğer bu kanalı kırarsa arkadaşlar %26 yukarı atabilirse 2332'ler yeniden bu kanala yükselen kanal trendine girmiş olacak. Bu kanalda da takip edebileceğiniz rakamlar, ara dirençleri direkt es geçeyim. %60 yukarısı 2742. Satış yer sonra tekrar yukarı kırabilir. Bunların hepsinin şartı Bitcoin'e bağlı. Ve tlm arkadaşlar, tlm göstereyim şöyle ya. Oyun projesidir. Bitcoin'i desteklediği bir projedir arkadaşlar. tlm şu an için primsiz. Hala primsiz. Bakın. İşini bilene iki noktada alsat yapana 10x fırsatı verdi. Şu gördüğünüz mum şu alanda. Ve tekrar aynı bölgeye geldi ve tekrar primsiz arkadaşlar. TLM'de bunlar var. Ama bunların şartı ne? Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Başka bir şey değil. Mesela 4x yaklaşık olarak. Bakın bu kanalı kırdıktan sonra yukarıda şu kanalda çok güçlü dirençleri yok arkadaşlar. Yani bir bakmışın tlm 3x yapmış, 4x yapmış. Sonra bir bakmışın aradan 2 ay geçmiş, 3 ay geçmiş, 40x yükselmiş. Biz bunlara şahit olacağız. Bakın bu videoları burada duruyor arkadaşlar. Geçmişe dönük olarak beni ilk defa izleyenler belki bakacaklar. Tabii ki nasip olursa. Video uzun olacağı için bu kadar bakmaz da. Bakarsa ya diyecek, aa YouTuber bakın arkadaşlar hocam çekmiş. Uzman Teknik kanalında zamanında bu video çekilmiş ya. Tüh, bu noktalardaydı. Şimdi görüyor musun? Bak 40x yapmış. Ya o zaman alsaydım paramı 40'a katlamış olacaktım. Alsat yaparsa 40x olmuyor arkadaşlar. 100x'e kadar da olabilir. Bunlar benim beklentilerim arkadaşlar. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar şu an grafiksel olarak eskiden test ettiği rakamlar ve bu rakamlar yeniden de test eder. Projeyle ilgili bir sıkıntılı bir süreç olmadığı sürece test eder. Bu da bir ihtimalim var arkadaşlar. Olur ya, projeyle ilgili deli istediğim olur, yani herhangi bir sıkıntı olur. Gerçi tlm biraz sağlam bir projedir. Binance'in desteklediği bir proje ama bazen biz buna da şahit oluyoruz. Bu yüzden dolayı da sepet yapmak her zaman için avantajlı. Fille bitirelim arkadaşlar. Ne oldu? Bakın aylar içinde geldiği rakamı dediğim gibi 2 günde 3 günde komple geri alıyorlar. Komple hiç acıması yok yani. %50'den fazla kayıp. 3 günde. 4 günde. Öyle. Şimdi ne var arkadaşlar? 6.54. Şimdi bu %5'lerle %10'larla uğraşalım. 6.80. Tabii ki aynı zamanda bunlar bir al fırsatı arkadaşlar. Fil de şu an için primsiz. Bakın büyük resmi göstereceğim birazdan. 7.05, 7.36, 7.57, %15 yukarısı eğer bu kanalın üzerine atabilirse. Ondan sonra 7.43'ü var arkadaşlar. Özür dilerim, 7.74'ü var.
8.04'ü var. %22 yukarısı. Üzerine atarsa yeniden sorarsınız. Aşağısı eğer satış yerse Bitcoin'in satışına bağlı olarak tabii ki ne kadar ineceğine bağlı olarak 6.34, 5.97 ve alt destek bölgemiz. Bu desteğin altına sarkar ama anında toparlayabilir. Önemli olan buralarda yakalayabilmek önemli zaten. 5.76 arkadaşlar. Şu an için bakın kaç tane, 6 tane kısa bir değerlendirme, kısa değil. Muhtemelen gene uzun olmuştur. Hakkınızı tekrardan helal edin. Şu an için mevcut durum bu. Bunları zaten ses kaydı olarak ben size atıyorum arkadaşlar. Çünkü grafiklerde ufak değişiklikler olabiliyor. Geçireceği süreye bağlı olarak. Siz aşağıdaki Telegram gruplarına da mutlaka mutlaka katılın. YouTube'dan da bana sorularınızı sorabilirsiniz. YouTube'da inceliyorum zaten. Soruların bir kısmını direkt video çekemesem de o Telegram grubunda size atıyorum. Ses kaydı olarak, arşiv olarak orada duruyor zaten. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Açıklama bölümündeki bağlantı linkiyle ulaşabilirsiniz. Tabii ki bu videonun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için like atarsanız daha fazla kişinin de görmesine vesile olursunuz. Kanala abone değilseniz abone olarak ve bildirimlere tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.